Van depreminde isimlerini duyurdular. Hepsi tıbbi personel, hepsi gönüllü. Adları Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi. Şimdi ellerinde yüksek teknolojiyle donatılmış, tamamen Türk mühendislerinin imalatı iletişim araçlarıyla daha da güçlendiler. Yeni gönüllü doktorların tatbikatı Habertürk canlı yayınında. Birazdan.
Sayın seyirciler, doktorlar bugün acil dışında çalışmadı ama Ulusal Medikal Kurtarma ekiplerinin yeni gönüllüleri şimdi tatbikata başlıyor. otuz sağlık personelinin katıldığı tatbikatta yeni araçlar da denenecek. Biz zaman kaybetmeden UMKE'nin merkezinde olan arkadaşlarımız Kahraman Poyrazoğlu ve Ömrüm Kara'ya döneceğiz. Sözü önce Kahraman Poyrazoğlu'na bırakıyoruz. Kahraman.
Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri, kısa adıyla UMKE. Tüm afet noktalarında arı gibi çalışıyorlar. Onları hep görüyoruz. Van'da en son onları gördük ve kendi hayatları pahasına hayat kurtardılar. Orada can kurtardılar ve halen de bölgede çalışmaya devam ediyorlar. Bugünse onların üstündeyiz, İstanbul'dayız, Bakırköy'deyiz. Buradaki çalışmalarına yakından tanık olacağız, yakından şahit olacağız. Yayın içerisinde bir tatbikat da yapacağız ama aslında bu onlar için çok rutin bir çalışma çünkü sürekli olarak teyakkuz halindeler ve bu çalışmaları yapıyorlar. Şimdi yan tarafı hemen size gösterelim. Burada yan tarafta da bir çadır kurulacak, bir Sahra Hastanesi kurulacak. Onun için ekipler şu anda çalışmaya başladı. Oraya döneceğiz ama asıl size göstermek istediğimiz bir başka şey var. O da envantere yeni katılan bir araç. Hemen arkamızdaki araç mobil komuta aracı olarak adlandırılıyor ama e, normal bir araç gibi durmuyor. Gördüğünüz gibi bir uzay üstünü adeta andırdığını, uzay üstünü andırdığını söyleyebiliriz. Peki bu araç ne işe yarıyor? Onu şimdi konuşacağız. Yanımızda konuğumuz var. Türkay Esin'le birlikteyiz. UMKE İstanbul Afet Birim Sorumlusu. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi Ömrüm Kara içeride, muhabir arkadaşımız, o da içerideki özellikleri, teknik özellikleri anlatacak ama genel olarak bir anlatalım isterseniz. bir buçuk milyon liralık bir araçtan bahsediyoruz ki afette İstanbul için kesintisiz iletişim sağlayacak, bu çok önemli.
Ee, araç şu anda İstanbul'da ilk olaraktan geldi. Bu aslında daha önceden hazırladığımız bir projenin devamıydı. Ee, iki tane tırla beraber çalışan bir Unimog marka haberleşme aracımız var. Aracın özelliği yerel olanaklar tamamen bitse dahi uydu internetleri sayesinde, uydu haberleşmesi sayesinde bulunduğu bölgede bizim ihtiyacımız olan her türlü haberleşmeyi, yüz on ikilerin ihtiyacı olan telsiz haberleşmesini sağlayabilmesi.
Şimdi hemen arkasında görüyoruz, orada bir A T V var, hemen altında bir e, sedye var. Yani Tam anlamıyla komple bir yardım aracı bu. Yani sadece haberleşme değil, belki acil durumlarda müdahale içinde yarayacak gibi görünüyor.
Acil müdahale ile ilgili ihtiyaç duyulan her türlü ihtiyacı karşılayabiliyor. Aynı zamanda enerji bitiminde e, kendi ihtiyacını karşılamak üzere ışık panelleri, e, rüzgar panelleri de bulunmakta. Yani araç kesintisiz tüm ihtiyaçlarını karşılayan bir kurtarma ve haberleşme aracı aslında.
Peki şöyle yapalım, şimdi bir virgül koyalım. Biz pası içeriye atalım. Ömrüm Kara muhabir arkadaşımız içeride. O da teknik konulara baksın. Biz de buradan yavaş yavaş yürüyelim. Ee, Ömrüm'den sonra sözü tekrar alacağız. Şimdi sözü Ömrüm'e bırakalım.
Teşekkürler Kahraman. Evet, şu anda mobil komuta aracının içerisindeyiz. Oldukça fazla fazla bir teçhizat söz konusu burada. İnanılmaz derecede bir donanım var bu aracın içerisinde. Peki bu donanımlar ne işe yarıyor? Burada sistem nasıl yürüyor? Nasıl çalışıyor? Bunu e, konuşacağız. Aracın içerisinden bu yayını gerçekleştireceğiz. Haberleşme sorumlusu teknisyen Murat Çoklar. Hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Ee, İnanılmaz derecede bir teçhizat söz konusu dedik araçta.
Evet.
E, teknik özelliklerini sizden alalım. Ne işlevi var?
Öncelikle araçtan başlamak isterim. Aracımız e, dört çarpı dört arazi kabiliyetine sahip. Dünyada kendini ispat etmiş bir araç. iki buçuk metre su derinliğine sahip, yüzeylerden geçebilen, çamur, kum gibi, buz gibi, kar gibi zorlayıcı yerlerde başarıyla görevini tamamlayabilen, ifa edebilen bir araç. Onun haricinde içindeki teknik donanım, e, uydu, e, kablosuz internet, telsiz teknolojisi ve telefon teknolojisine dayanıyor. Araç bütün bu özellikleri kendi bünyesinde barındırıyor. Bulunduğu yerde, gittiği herhangi bir afet yerinde çevreye internet görüntüsü yayabiliyor. Uydudan aldığı interneti dışarıya verebiliyor. Ayrıca kamera kayıt sistemimiz var. Bu kamera kayıt sistemi olay yerindeki altı yüz saatlik görüntüyü depolayıp kaydedip bakanlığımıza gönderebiliyor.
Aracın içerisinde üç tane e, teknisyen var. Bu üç kişinin de görevleri neler?
Evet.
Bu üç kişi neler yapıyor?
Bu üç kişinin görevleri ayrı ayrı tabii ki. Bir arkadaşımız kamera ve kayıt kontrol görevine bakıyor. Ana operatör uydu ve telsiz sistemlerine, ki bu, bu, bu koltukta oturan kişi oluyor. Diğer operatörümüz de tamamen e, yardımcı operatör, destek operatörü, e, bütün komuta kontrol sistemini isterse tek başına ele alabiliyor. Yani burada bir paylaşım söz konusu. Üç operatör de birbirinin işini yapabilecek kapasitede. Burada yetkilendirme tabii birim amiri tarafından yapılıyor.
Hı hı. E, ben şimdi bakıyorum, oldukça da karışık görünüyor buradaki elektronik aletler ama e, bunların detaylarını sizden alalım.
Evet.
Ne işe yarıyorlar bunlar?
E, bu gördüğünüz cihaz e, uyduyu bulmaya ve uyduyu e, kapsam alanına sokmaya yarayan bir cihaz. Kendisi otomatik çalışıyor. Herhangi bir uydudan internet hizmeti almak istediğimizde veya canlı yayın yapmak istediğimizde bu cihaza e, güveniyoruz. Onun haricinde burada enerjimizi sağlayan bir e, U P S cihazımız var. Bu U P S cihazımızı besleyen bir jeneratörümüz var. Şu an arabada çalışıyor. Arka tarafımızda kalıyor. E, ve rüzgar gülleri var. Güneş panelleri var. Araç üç koldan elektrik üretebiliyor. Kendi enerjisini sağlayabiliyor. Burada kısa dalga H F telsizimiz var. Dünyanın herhangi bir yerine veya memleketimizde olabilecek bir afette memleketin herhangi bir köşesiyle hiçbir karasal altyapıyı kullanmadan konuşabiliyor. Bu çok önemli. Çünkü gittiğimiz yerde biz kablolu sisteme hiçbir zaman ne yapmıyoruz? Güvenmiyoruz.
Burada gördüğünüz sistem bir anahtarlama cihazı. Bütün haberleşme sistemlerini birbirine aktarabiliyor. Bu arkamda gördüğümüz cihazlar, telsiz cihazlarımız. Bütün kamu kurumlarıyla irtibat sağlamak için gördüğünüz gibi bayağı kalabalık bir aile var burada. Bu gördüğünüz sistemlere diğer ihtiyaç olan kamu kurumlarıyla entegrasyon sağlıyor. Yani bu araç sadece Sağlık Bakanlığı değil, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin afet yerindeki gözü kulağı olacak. Oradan alacağı bilgilerle devletimiz daha hızlı afetlere müdahale edebilecek.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkür ederim.
Tabii burada toplanan veriler, bir de haberleşme tırı var burada. Az sonra o tarafa geçeceğim. Orada toplanıyor o veriler. Ben o tarafa geçerken sözü yeniden kahramana ve yanındaki konuğuna